Vay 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 benim pasam gelmiş. İstanbul'un aslanı gelmiş. Hoş geldin. Sen de hoş geldin kurban.
Hoş bulduk Mişon, hoş bulduk.
Hoş geldin. Siz de hoş geldiniz çocuklar. Buyurun. Buyurun buyurun. İçeri buyurun.
Azamet.
Ya baba.
Biraz soluklanın oğlum.
Ne söyleyeyim size? Çay içer misiniz?
Mişon, belki karnımız aç. İnsan lafa yemek söyleyeyim mi diye falan girer.
Kahve söyleyeyim. Şekersiz.
Ulan hala aynı pintilik, hiç değişmemişsin.
Sen pintilik dedin ama vallahi işler çok kötüdür. Aylardır tık yok.
Esnafın iyisi ağlak olur derler ya. Ulan dakika bir başladın ağlamaya. Onca yıldır at koşturuyorsun ortalıkta.
Onca senedir benim başıma neler geldiğini bir bilsen vallahi acırsın bana Cezayir.
Ne geldi?
Neler neler.
Mesela.
Sen ne yapacaksın benim ne çektiğim şimdi ben kendi derdimle sizin kafanızı şişirmeyeyim. Sen ne yaptın? Nerelerdeydin? Ne yaptın bunca senedir?
Mişon, benim ben. Cezayir Türk. Aynı kafesten kaçtık. Ben gelir gelmez benim neler yaptığımı, nerede olduğumu anında öğrendin. E ben de onca yıldır karıştırdığın haltları zaten biliyorum. İstersen bence bırakalım bu lafları. Hı?
Sen nereden biliyorsun bunca senedir benim ne yaptığımı?
Ethem geldi.
Bir yerlere sana para göndermeni söyledi. Hiçbirini yapmadın. Salladın.
Durumum yoktu Cezayir. Vallahi çok sıkışıktı.
Durumu yoktu. <clears throat> Lafı fazla uzatmayalım.
Yüzde on yedi her sene için bir birim.
Ulan giderken yirmi idi.
Öyle miydi?
yirmi beş.
Yirmi.
otuz.
Yirmi beş son.
otuz beş.
Tamam, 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 tamam. Vallahi bağıracağım ha soygun var diye. Nerede görülmüş yüzde otuz beş?
O kadar yıldır ödemediklerini sen de bırakacağımı mı sandın Mişon?
Reis, bak benimle burada ölümüne pazarlık ediyorsun ama ben de bunca senenin hatırına bir soru soracağım. E nasıl olsa yüzde de anlaştık. Hepimiz biliriz ki bu topladığının bir kuruşu bile ne senin ne ailenin boğazından geçer. Sen bunca parayı ne yapacaksın haberim canim reisim?
Onca parayı. Ulan sizden aldığımın üstüne bir o kadar da ben koyuyorum. Yine de fakir fukaraya yetmiyor. Önemli olan para değil, anlamadın mı daha bunu? Biz parayla işimizi bitirdik. Önemli olan sistem. Her sistem kendi adaletini yaratır. Şimdi de benim sistemim var. O da bu.
O zaman bu topladığın sevabın bir parçası da bize düşer. Yani en azından böyle avunalım.
Hiç avunma Mişon. Sevap gönülden yapılana yazılır. E ben sizden zorla alıyorum ya.
Desene bundan da zarar ettik.
Mişon, söyle seninkilere, reis döndü tahtına tekrar oturdu. Herkes akıllı olsun. Kimsenin de canı yanmasın. Anlaştık bre.
E, anlaştık, anlaştık.
Ne? Cezayir. Çok kolay olmadı mı?
Acele etme. Köşeyi dönene kadar bekle.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.